Hazır mısınız? O zaman çıkın çıkın gelin anacığım.
Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Seda Sayan uzun bir aranın ardından yeniden televizyon karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Ve öncelikle eski programında Sabahların Sultanı Seda Sayan olarak bilinen ve tanınan, sabahların en neşeli programlarından bir tanesini yöneten Seda Sayan artık sabah kuşağına geri döndü. Yeni açılmış televizyon kanalı olarak TYT'nin baş kadrosunda tabii ki Seda Sayan olacak. Çünkü Seda Sayan her zamanki gibi deneyimli, tecrübeli bir sunucu olarak sabah programlarında her zaman zirvenin en zirvesindedir. Peki arkadaşlar, bu zamana kadar Seda Sayan neden yoktu? Niçin Seda Sayan programları bırakıp kenara çekilmişti? Geçen sezondan sonra Seda Sayan niçin programını, işini ve arkadaş çevresini terk etmiş durumda? İşte şu anda bunları Seda Sayan'dan dinleyeceksiniz ve karşınızda Seda Sayan.
Akşamlar kısacık bir ara vermek durumunda kaldık. Beni merak eden herkese buradan kokulu öpücükler gönderiyorum. En kısa zamanda bir arada olmak sözüyle.